Mürdüm eriğinin tam da zamanı iken bu tarifi hazırlamadan kışa girmeyin derim. Elimde 2 kilogram erik var. Oldukça yumuşak eriklerden tercih ettim. Bol suda güzelce yıkadıktan sonra şu şekilde ikiye ayırarak, bakın şöyle göstereyim. Oldukça olgunlaşmış ve tatlı erikler tencerenin içerisine aktarıyorum. Üzerine 1 çay bardağı su ekliyorum. Birkaç tane karanfil kullanacağım. Karanfil kokusunu sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama bence çok güzel bir aroma veriyor. Şöyle kullandığınız karanfillerin miktarını bilirseniz iyi olur. Çünkü daha sonra karanfilleri içerisinden çıkaracağız. Orta ateşte erikleri pişirmeye bırakıyorum. Mutlaka su koyalım yoksa tabanı tutacaktır. Çok kısa bir süre içerisinde kaynayıp yumuşadığını göreceksiniz. Bakın böyle benim eriklerim yumuşadı bile. Rengi de nasıl güzel oldu. Biraz daha yumuşamasını istiyorum. Bu arada karıştırdıkça karanfilleri de çıkarmaya başlayacağım. Şöyle hemen bakın bir tane gözüme çarptı bile. Karanfilleri de içerisinden bu şekilde çıkartıyorum. Tamamen yumuşadıktan sonra tencerenin altını kapattım. Şu anda açık değil. El blenderı yardımıyla püre kıvamına getirinceye kadar çektiriyorum. Şöyle tamamen blenderla ezdirdim. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı şeker ekliyorum. Her 1 kilo için 1 su bardağı şeker olarak düşünebilirsiniz. Ben çok fazla tatlı olmasını istemediğim için 2 kilogram erik için 1,5 su bardağı şeker kullanmayı tercih ettim. Şekeriyle birlikte de şöyle eriyinceye kadar karıştıracağım. 15-20 dakika boyunca kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Bakın bu aşamaya geldiğinde oldukça da yoğunlaştı. Hafif hafif köpürüyor. Onun için şöyle hem parlaklık vermesi için hem de köpüğünü engellemek için 1 çay kaşığı tereyağı kullandım. 2 yemek kaşığı da limon suyu ekliyorum. Yeniden karıştıracağım ve erik marmelatım hazırlanmış olacak. Kış için saklamak istiyorsanız mutlaka cam kaplarda ve kullanılmamış kapaklar tercih edelim. Hemen tüketmek istiyorsanız kullanılmamış bir kapak kullanmanıza gerek yok. Uzun vadeli saklamak için bu yöntemi kullanmanız gerekiyor. Şöyle küçük kavanozların içerisine doldurmaya başlıyorum.
Bu marmelatı hazırladığınız zaman isterseniz kahvaltıda kullanabilirsiniz. Tart keklerinizde ve kurabiyelerinizde de tercih edebilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Gönülden tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Şöyle hemen oldukça sıcak, şöyle bir bez yardımıyla sıkıca kapatacağım. Ve erik marmelatım hazırlanmış oldu. Hem görüntüsü hem de kıvamı çok güzel oluyor. Durdukça da koyulaşıyor. Bunu mutlaka bildirmek istiyorum. Şöyle son olarak ben biraz kış için sakladım. Biraz da böyle hemen tüketmek için ayırdım. Şöyle kıvamının ve renginin güzelliğine bakar mısınız? Eğer denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu bu aşamaya kadar izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.